Evet arkadaşlar, size açıklama verdiğim oyunun işte yine bir karşınızdayız. Açıklamada verdiğim oyunun karşısındayız. Evet arkadaşlar, savaşa başladık. Bunda ise iki tur maç oynayacağız. İyi izlemeler. Ya sağa bak, rakibin de bağlantısı gitmiş. Arkadaşlar, bu şaka mı? Arkadaşlar, eğer Clash of Clans istiyorsanız lütfen bu video 7 beğeni atın. Adam iyi oynuyor ha. Şaka maka iyi oynuyor. Arkadaşlar, bakamadığınızı inanmıyorsunuz. Türk değil. Ne yapacaksınız? Bir şey yapamıyorsunuz. Öldünüz. Bundan sonra hiçbir şey olmaz. Arkadaşlar, yenildik. İkinci turumuza başlıyoruz. Arkadaşlar, herhalde bugün oynayamayacağız. Çok savaş girilmiyor. Neyse arkadaşlar, bir tur oldu. Öbür videoda görüşmek üzere. Eğer bu 7 beğeni gelirse tekrarlıyorum. Clash of Clans çekeceğiz.